Keskin nişancı olmak büyük bir soğukkanlılık, yüksek bir sabır ve tabii ki yetenek gerektirir. Birçoğumuz Sniper Elite ile yüksek menzilli silahlarla tanıştı. Bazılarımızsa popüler oyunlar Counter Strike ya da P U B G gibi oyunlarda A W P gibi silahlarla alıştı. F P S oyunlarda hep ayrı bir yeri oldu sniper oynamanın. Bu videomuzda dünyanın en başarılı keskin nişancılarından birisi olan Lyudmila Pavlichenko ile karşınızdayım. Keyifli seyirler dilerim. Lyudmila Mihailovna Pavlichenko bin dokuz yüz on altı yılında dünyaya gelmiş, orta halli bir ailenin kızıydı. İkinci Dünya Savaşı sırasında asıl ününe kavuşacaktı. Savaş sırasında üç yüz dokuz Alman askerini öldürerek tarihteki en başarılı kadın keskin nişancı olarak kabul edilir. Pavlichenko on dört yaşındayken ailesiyle birlikte Ukrayna'ya, Kiev'e taşındı. Sene bin dokuz yüz otuz. Dünyanın ilk küresel savaşının üzerinden belli bir süre geçmiş, ülkeler yaralarını sarmaya çalışırken bir taraftan sert siyasi rüzgarlar esiyordu. Pavlichenko, Kiev Cephanelik Fabrikası'nda çalıştı. bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde ise Kiev Üniversitesi'nde çok başarılı bir öğrencilik sürdürüyordu. Haziran bin dokuz yüz kırk birde yirmi dört yaşındaki Pavlichenko, Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne işgali başladığında Kiev Üniversitesi'nde tarih okuyordu ve dördüncü senesindeydi. Tarih bölümünde okumaktayken nişancılık yeteneğini geliştirmek için bir atıcılık kulübüne girdi. Orduya katılmak isteyen Pavlichenko ilk başta gönüllülerin arasında yer aldı ve daha sonra Kızıl Ordu'nun yirmi beşinci Piyade Tümeni'ne atandı. Pavlichenko'ya orduda hemşire olma seçeneği sunuldu. Fakat o bunu reddetti. Kızıl Ordu'nun iki bin kadın keskin nişancısından biri oldu. Bir keskin nişancı olarak üç buçuk milimetre teleskopik görme ile Tokarev S V T kırk yarı otomatik tüfek kullanarak Belyayevka yakınında iki düşman Alman askeri öldürerek görevine başlamıştı. Pavlichenko Odessa yakınlarında yaklaşık iki buçuk ay savaştı ve bu süreçte yüz seksen yedi düşman askeri öldürdüğü kaydedildi. Rumenler Odessa'nın kontrolünü kazandığında onun birliği Kırım Yarımadası'ndaki Sivastopol'a gönderilmek üzere çekildi ve sekiz ay boyunca daha savaştı. Mayıs bin dokuz yüz kırk ikide teğmen rütbesine erişen Pavlichenko iki yüz elli yedi Alman askerini öldürmüştü.
İkinci Dünya Savaşı sonlarına gelindiğinde ise toplam üç yüz dokuz Alman askerini öldürdüğü doğrulandı ve bu rakama öldürdüğü otuz altı düşman keskin nişancısı da dahildir. Haziran bin dokuz yüz kırk ikide Pavlichenko havan ateşiyle yaralandı. Büyüyen yarasından kurtarıldıktan sonra bir aydan kısa bir süre içinde savaştan geri çekildi. Pavlichenko Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide bir tanıtım ziyareti için Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi ve Başkan Franklin Roosevelt kendini Beyaz Saray'da karşıladı. Böylece Pavlichenko bir Amerika başkanı tarafından kabul edilen ilk Sovyet vatandaşı olmuştu. Pavlichenko Washington'da Uluslararası Öğrenci Meclisi'nin karşısına çıktı ve daha sonra New York'ta Sanayi Örgütleri Kongresi'nde toplantılara ve konuşmalara katıldı. Amerika Birleşik Devletleri ona bir Colt otomatik tabanca, Kanada ise Winchester marka bir tüfek hediye etti. Bu silahlar günümüzde Moskova'daki Merkez Silahlı Kuvvetler Müzesi'nde sergilenmektedir. Savaştan sonra Kiev Üniversitesi'nde eğitimini tamamlayan Pavlichenko bir tarihçi olarak kariyerine başlayacaktı. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz elli üçe kadar Sovyet donanmasında baş araştırma görevlisi oldu. Daha sonra Savaş Gazileri Sovyet Komitesi'nde çalıştı. Pavlichenko on Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde elli sekiz yaşındayken öldü ve Moskova'da Novodevichy mezarlığına gömüldü. Pavlichenko'nun portresini içeren ikinci bir Sovyet hatıra pulu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında anısına yayımlanmıştır. Dönemin şartlarını ve Pavlichenko'yu anlatan en güzel yapımlardan birisi kesinlikle iki bin on beş yapımı Rus filmi Bitva za Sevastopol'dur. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Videomuz burada sona eriyor. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.